Erkek kadına dedi ki, seni seviyorum. Ama nasıl? Avuçlarımda camdan bir şey gibi kalbimi sıkıp, parmaklarımı kanatarak, kırasıya, çıldırasıya. Erkek kadına dedi ki, seni seviyorum. Ama nasıl? Kilometrelerle derin, kilometrelerle dümdüz. Yüzde yüz, yüzde bin beş yüz, yüzde hudutsuz kere yüz. Kadın erkeğe dedi ki, baktım, dudağımla, yüreğimle, kafamla, severek, korkarak, eğilerek, dudağına, yüreğine, kafana. Şimdi ne söylüyorsam karanlıkta bir fısıltı gibi sen öğrettin bana. Ve ben artık biliyorum toprağın yüzü güneşli bir ana gibi en son en güzel çocuğunu emzirdiğimi. Fakat neyleyim? Saçlarım dolanmış, ölmekte olan parmaklarına başımı kurtarmam kabil değil. Sen yürümelisin yeni doğan çocuğun gözlerine bakarak. Sen yürümelisin beni bırakarak. Kadın sustu. Sarıldılar. Bir kitap düştü yere. Kapandı bir pencere. Ayrıldılar.